Sayın seyirciler, yeni tip koronavirüs salgını süreciyle birlikte tarım ve üretimin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Tarımsal üretimde birçok Avrupa ülkesinde sorunların yaşandığı bir dönemde Türkiye'de üretim devam ediyor. Uzmanlarsa pandemi sonrası dönemde Türkiye'nin tarımsal gücünün devamlılığı için tarımı akıllı teknolojiye entegre etmenin önemine dikkat çekiyor.
Türkiye dünyanın en önemli tarım ülkelerinden biri.
Yeni tip koronavirüs salgını tarımı tüm dünyada ön plana çıkardı. Salgın hastalık sürecinde Avrupa'nın tarım devi ülkeleri üretim ve dağıtım sorunları yaşadı, ürün tarlada kaldı. Ancak Türkiye'de çiftçiler ara vermeden üretime devam etti.
Türkiye gerçekten tarımsal üretim açısından gücünü bu salgında da göstermiş oldu. Herhangi bir sorun yaşanmadan üretim devam etti. Biz ülkemizin tarımsal açıdan güçlü olmasının faydasını bu salgın döneminde görmüş olduk.
Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Davut Karayel, pandemi sonrası tarımı akıllı teknolojiye entegre etmek için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla oluşturulan Tarım Politikaları Kurulu'nun yapacağı çalışmaların önemine dikkat çekiyor.
Dünya başka salgınlarla karşı karşıya kalabilir. Onun için biz tarımdaki yapımızı, bu güçlü yapımızı korumak zorundayız. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla hemen pandemi sürecinde Cumhurbaşkanlığı bünyesinde Tarım Politikalar Kurulu oluşturuluyor. Bu sonrasında tarımsal alanda ülkenin daha da güçlenebilmesi için ne tür politikalar üretilebilir? Bunlarla ilgili çalışılacak.
Devlet desteğiyle yüzleri gülen çiftçiler de üretime devam ediyor. Tarım ve hayvancılığın yaygın yapıldığı Kars'ta çiftçiler Kovid-19 salgını nedeniyle tarımsal üretimin sekteye uğramaması için devlet desteğiyle aldıkları tohumları toprakla buluşturmanın mutluluğunu yaşıyor. Tarımsal üretimde sürdürülebilirliğin sağlanması ve gıda arz güvenliğinin korunması amacıyla hazineye ait arazilerin tarıma açılmasıyla sevinen çiftçiler, sosyal mesafe kurallarına uyarak düzenli olarak ekip biçtikleri tarlaların yanı sıra boş arazilerini de değerlendirerek üretim seferberliğine katkı sağlıyor.